Ya bir yandan aynen, bir yandan.
Teşekkür ediyoruz. Oda temsilcilerimize, Mimarlar Odası ve İnşaat Mühendisleri Oda temsilcilerine teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, değerli oda temsilcileri ve değerli meclis üyelerimize, mesai arkadaşlarımız. Bugün 1999 depreminin üzerinden tam 24 yıl geçti. Bu 24 yılda tam Düzce depremi 18.57'de oldu ve şu anda da 18.50'de tam burada farkındalık yaratmak için 6 Şubat depreminden sonra 99 depreminden ders almayan ülkemizde maalesef Maraş depreminde 50 binin üzerinde bir insan resmi kayıtlara göre canımızı kaybettik. On binlerce insan Körfez depreminde kaybettik. Maalesef Türkiye bu konuda hiçbir zaman bu deprem konusunda mesafe kat etmediğini gördük. Biz Kırşehir Belediyesi olaraktan daha önceden deprem 6 Şubat depreminden önce Kırşehir'in jeofizik yapısını araştırmak için bir ihaleye çıktık. İller Bankası vasıtasıyla ve Kırşehir'in jeofizik yapısını sondaj yaparak 450 noktadan numune alaraktan Kırşehir'in jeolojik yapısını açığa çıkardılar. Çünkü biz bilime inanıyoruz. Özellikle jeoloji mühendislerinin ve jeofizik mühendislerin verdiği rapora göre inşaat mühendisleri arkadaşımız statiği de ona göre çizecek ve depreme dayanıklı binalar yapacağız. Oda başkanlarımızın dediği gibi Ankara Caddesi, Terme Caddesi unuttular, Lise Caddesi de dahil korozyona uğramış binalarımız var. 70'lerde 60'larda yapılmış binalarımız. Hep birlikte bunların sorunlarını çözmek için biz Kırşehir Belediyesi olaraktan 6 Şubat'tan önce bu çalışmalara başlamıştık. Yaklaşık 1000 konutluk bir arsa ürettik. Hem Kervansaray'da hem Bağbaşı Mahallesi'nde yaklaşık 500 konutluk bölgede deprem konusunda geri dönüşümle ilgili bu insanları binanız çürük, bu binayı yıkalım, tekrar yenileyelim dediğimizde bu insanları sokağa atacak halimiz yok. Sağlam konutlara insanları yerleştirip ve bu konutları da hep birlikte bu insanların kullanımına sunmak istiyoruz. Projemiz buydu. Maalesef zaman yetmedi 6 Şubat depreminden sonra Bizim arsalarımız hazır. Bugün Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda bir açıklamasını gördüm basından, ulusal basında. Kentlerimizi depreme dayanıklı hale getireceğiz diye. Kırşehir Belediyesi bu konuda hiçbir şey istemiyor Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan. Teşekkür ediyoruz. Sadece şunu istiyoruz bakanımızdan. Biz her şeyimiz hazır, projemiz hazır. Sadece finansman desteği istiyoruz. Hibe de istemiyoruz. Faizsiz de istemiyoruz. Faiziyle de olsa bize depreme dayanıklı konutları üretmemiz için bize kredi vermelerini istiyoruz. Kırşehir Belediyesi'ni 4 yılı geçen bir zaman içerisinde sıfır krediyle getirdik. Bütün hizmetlerimizi öz kaynaklarımızla bu hale getirdik ve şu anda yaklaşık 1000 konut projemiz hazır. Bu konutlara bir finansman desteği faizli de olsa kentsel dönüşüm değil çünkü buralar boş arsalarda imal edeceğimiz konutları ve buna bir finansman desteği verirlerse biz hemen kazmayı vurup ve bu korozyona uğramış bölgedeki eski binalarımızı hemen dönüşüme sokup ve buraları yenilemek istiyoruz. Örneğin bizim ilimiz birinci derece deprem bölgesi değil. Bizim şehrimiz üçüncü derecede bir deprem bölgesine girdi. Fay hattı üzerinde değil ama kendi içinde bir deprem bölgesi. Bunun içinde Kılıçözü Havzası riskli bir bölge. Burada eski binaların tamamen yenilenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu bölgedeki çocukluğumuzdan biliyorum ben, Kılıçözü Deresi'nin kenarlarında biz bahçelerde yürüyemezdik. Su çıkardı ve batardık. Yani bırak araçların gitmesini. Zamanla tabii buralar imara açıldı. İmara açıldı ve konut yapılaşma oldu. Yeni binalara bir şey demiyorum. Yapı denetimli olanlara veyahut da fora kazık ve jeolojik etütlerle yola giderler ama eski 50 yıllık 60 yıllık binaların komple yenilenmesinden yanayız. Biz Kırşehir Belediyesi olarak da buna hazırız. Sadece finansman desteğine ihtiyacımız var. Bunu faizsiz de istemiyoruz. Gereken banka kredileriyle faizini ödemeye hazırız. Yeter ki önümüzü açsın ve devlet bu konuda hemen geri dönüşüme hazırız. Eğer ki tabii ki kamuyla ortak, bakanlıkla ortak yürütürsek bu işi daha hızlı ve daha kolay çözüm üretiriz. Biz ürettiğimiz 1000 konutluk arsadan hiçbir maddi çıkar beklemiyoruz. Sadece bu dönüşüm arasında vatandaşın bir yıl, 2 yıl o konutlarda barınıp barınmasını sağlamak ve geri 2 yıl sonra yeni konutlarına kavuşmasını sağlamak. Bunun aracılığını yapmak istiyoruz. Ne?
Bir sıfırdan yürümüş diyor ki. Ha. Peki. Eşyaların olması şey.